Çünkü bu sağlıktır, bu hayat meselesidir. Sağlığın, hayatın hiçbir şekilde siyasallaşması, politikleşmesini çok doğru bulmuyoruz. Bunun üzerinden herhangi siyasal partiler, bizler veya başkaları fark etmiyor, herhangi bir prim elde etmenin derdine düşmesinler. Bu başarı ortaya çıkarsa bu tüm halkın başarısıdır. Başarısızlık da tüm halkındır. Başarı da tüm halkındır. Sadece siyasal partilerin değil. Nitekim bugün görüyoruz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Bakınız, mecliste bugün nisap bile bir yerde sağlanılamıyor. Ve dönüp bakıyorsunuz, 2 ay önce hükümette olan siyasal kanatların 2 aydır hükümetten düştükten sonra müthiş bir muhalif performansı sergiliyorlar. O zaman da sorarlar, yani vatandaş sana sorar, kardeşim sen buradayken ne yaptın? Yani sen bu süreci 9 ay boyunca zaten yürüten kişiydin. 9 ay boyunca hiçbir çözüm üretemeyip, bir çözüm getiremeyip, ardından 2-3 aydır kendi haliyle boğuşan bir üçlü koalisyonun üzerine yüklenmen ne demek? Oturun, el birliğiyle karar verin. Çünkü burada söz konusu vatandaşın sağlığı kardeşim. Burada söz konusu milletimin sağlığı. Yani senin oy olarak gördüğün ve kapısını gidip çaldığın seçmenin, dolayısıyla söz konusu bunlar iken kesinlikle yani sadece yani muhalif olmak, muhalefet olmak her şeyi eleştirmek demek değildir.
Hem sağlık, hem ekonomi, hem geçim derdi.
Aynı zamanda muhalefet olmak bir takım çözümler üretip masaya koymaktır ve bunu mevcut hükümetlerle ve aynı zamanda kamuoyuyla paylaşabilmektir. Doğru noktada bir araya gelmektir. Biz muhalefeti yanlış anlıyoruz. Muhalefet bizim gördüğümüz bizdeki muhalefet anlayışı, eğer ben hükümette değilsem vurun abaliye anlayışıdır. Doğru da yapsa vurun, yanlış da yapsa vurun. Değil. Muhalefet olmamalıdır.
Bu olmamalı.
Muhalefet çözüm üretmelidir. Yani bir masa düşünün, arge düşün, arge yapın ya. Sürekli araştırın, geliştirin ve çözüm üretin. Aslında siyasal partiler de bu yüzdendir, hükümetler de bu yüzdendir. Geride kalan muhalif kendini ispatlamak için çeşitli projeler masaya koyar. Bak ben bu projeleri buldum. Bunları uygularsanız kamuoyunun yararınadır dersiniz. Ama siz çözüm üretmeyip sürekli eleştirirseniz de ya kusura bakmayın, o zaman ben de seni sorgulamak zorunda kalırım. 9 ay boyunca siz hükümetteyken ne yaptınız? Yani bu bahsettiğiniz veya yapılmasını istediğinizi neden siz yapmadınız da bugün buraya diretiyorsunuz? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti küçük bir adadır. Hepimizce malum ve ciddi sıkıntılar yaşanan bir yerdir. Dolayısıyla dün siz ne yaptıysanız bugün gelen hükümet de aynısını yapıyor.